Merhaba, ismim Burak Tan. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Sosyoloji bölümüyle çift anadal yapıyorum. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü Boğaziçi Üniversitesi'nde lisans, yüksek lisans ve doktora düzeyinde eğitim veren bir bölümdür. 4 alt branşta ders görüyoruz. Türk siyaseti, uluslararası ilişkiler, siyaset kavramı ve karşılaştırmalı siyaset. Ana derslerimizin yanında seçmeli derslerimiz bunlar tarih, sosyoloji, işletme, iktisat ve felsefe alanlarından yardımcı seçmeliler ve okulun diğer bölümlerinden serbest seçmeliler olarak ikiye ayrılıyor. Bölümümüzde ikinci dönemden dördüncü dönem kadar çift anadal ve yan dala başvurmak mümkün. Çift anadal olarak siyaset biliminden sosyoloji, tarih, psikoloji, felsefe, işletme ve ekonomi bölümlerine başvuruyoruz. Bölümümüzde zorunlu staj bulunmamakta. Ama hem yurt dışında hem de yurt içinde staj yapmak isteyen arkadaşlarımız ister kamu ister özel sektörde staj bulabiliyorlar. Bölümümüz mezunları öncelikle kamu ve özel sektörde çalışıyorlar. Bunun dışında diplomasi alanında, sivil toplum kuruluşlarında ve uluslararası örgütlerde çalışan arkadaşlarımız var.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert Nacak Yediği, Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda tarih bölümünde çift anadal programı yapıyorum. Üniversitemizin Öğrenci Temsilci Kurulu Başkanlığı'nı yürütüyorum. Neden bu bölümü tercih ettiğimi soracak olursanız, tercih döneminde kendi kabiliyetlerimin henüz farkında değildim. Hayatta neler yapmak istediğimi henüz bilmiyordum. Tercih ettiğim bölümün, seçtiğim branşın beni sınırlamasını istemiyordum. Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Bölümüne gelerek Türkiye'nin en iyi eğitim veren kurumunda en iyi öğrencilerle birlikte üniversitemizin özgürlükçü ortamında kendi yetilerimin farkına vardıktan sonra bana uygun mesleği belirlemek istedim. Özel sektörden kamu kurumlarına, akademiden diplomasiye, çeşitli alanlarda önemli kariyer olanak sunması beni üniversiteye getiren en büyük neden oldu. Birçok farklı disiplinden eğitim alma imkanı sağlayan esnek programımız sayesinde kendi ilgi alanlarımı keşfetme imkanı buldum. Temel felsefede soru sormak, eleştirel düşünmek, alternatif bakış açılarına açık olmak olan bölümümüzün bana sunmuş olduğu bu imkan Boğaziçi'ne gelirken tercihimin ne kadar doğru olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Boğaziçi Üniversitesi'nde aldığınız kaliteli eğitimin yanında öğrencilerin tüm ilgi alanlarına hitap edecek birçok aktivite ve kulüp etkinlikleri mevcut. Örneğin ben de üniversitemizin münazara kulübünde bulunmuştum, ulusal çapta birçok turnuvaya katılmıştım. Daha sonra Avrupa Çalışmaları Merkezi Öğrenci Forumu'nda arkadaşlarımızla akademik temelli organizasyonlar düzenlemiştim. Şimdi ise üniversitemizin Öğrenci Temsilci Kurulu Başkanlığı'nı yürüterek üniversitemizin demokratik, katılımcı, öğrenci odaklı karar mekanizmalarında aktif rol alıyorum. Ulusal ve uluslararası alanda üniversitemi ve ülkemi temsil etme şansı buluyorum.
Merhaba, adım Nazlı Gül Uysal. Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümünde 4. sınıf öğrencisiyim. Ben bölümümde farklı dersler aldıkça bölümümü çok sevdiğimi, alanımda çalışmak istediğimi fark ettim. Bu yüzden şu an akademik bir kariyer yolunda ilerlemekteyim. Bunun için de birçok saygın üniversiteye master başvurusunda bulundum. Bu başvuru aşamasında hocalarım da çok büyük desteği oldu. Boğaziçi'li olmam ve aldığım referanslar kabul almamda çok büyük etkendi. Şu an birçok yerden kabul aldığım için seçme hakkım da var. O yüzden ben de Erasmus'a da gitmiş oldum. Paris'te önemli bir üniversitede uluslararası kamu yönetimi alanında master yapmayı tercih ettim. Benim aklımda akademi hep vardı ama hiç emin değildim. Bölümde aldığım eğitim, hocalarımla bu konuda yaptığım sohbetler ve ayrıca 3. ve 4. sınıfta yapmış olduğum lisans öğrenci asistanlığı deneyimleri kariyerimin şekillenmesinde çok büyük rol oynadı. Yaptığım asistanlıklar sonucu hangi alana yönelmek istediğimi, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkilerin hangi alt dallarında çalışmak isteyebileceğim konusunda daha net fikirlere sahip oldum ve başvurularımda buna yönelik adımlar attım. Bölüme gelirkenki kariyer planımla şu anki kariyer planım birebir aynı. Ancak arada bir dönüşüm geçirdiğini söyleyebilirim. İlk 2 senemde akademi hedefimden uzaklaşıp daha çok özel sektöre yönelebilirim gibi düşünüyordum. Bunda yaptığım stajların etkisi vardı. Ancak 3. ve 4. sınıfta aldığım derslerle ekonomi politik alanına daha yatkın olduğumu ve bu alanda çalışmak istediğimi fark ettim. O yüzden master başvuruları yaparak akademi hedefim doğrultusunda ilerlemeye karar verdim.
İçinde yaşadığımız toplum hakkında farkındalık sahibi olmak istiyorsanız Boğaziçi Üniversitesi sizi bekliyor.
Boğaziçi Üniversitesi size bir lisans diplomasından çok daha fazlası, kendinizi keşfetme imkanı sağlayacak. Boğaziçi Üniversitesi'nde buluşmak dileğiyle.
Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler okumak isteyen biri için özgürlükçü ve çoğulcu ortamıyla Boğaziçi'nden daha uygun bir okul düşünemiyorum.